Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Özellikle e, şehirler arası, hatta uluslar arası tır kullanan, otobüs kullanan veya diğer araçlarla e, sürekli seferi sayılacak mesafede e, yolculuk durumunda bulunan şoförler veya şoför konumundaki insanlar, mesela şoför değil ama mesleği pazarlamacı olan birisi, ömrü hep yollarda geçiyor. Seferilik şartı yani 90 kilometrenin üzerinde bir mesafeye gidip 15 gün kalmadan dönme kararıyla orada bulunmak seferi olmak demektir. Böyle bir durumdaki Müslüman 20 sene 30 sene ne kadar sürerse sürsün bu işi devam ettiği sürece namazları o seferilik pozisyonundayken iki rekat kılar yani namazları kısaltarak kılar akşam namazı hariç ve Ramazan-ı Şerif orucunu kazaya bırakabilir. Bu arada evine döndüğü zamanlar yani seferiliği haftada iki gün bitiyorsa o zamanlar bu kurallar geçerli değil şüphesiz. Namazlarını seferi olarak kılar, Ramazan oruçlarını tutabileceği güne erteler. Bundan dolayı da şoför, pazarlamacı gibi sürekli şehirler arası dolaşan birisi bir vebale girmez mesleği bu olduğu için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.